Ya.
Sağ ol hocam, hoş geldin, sefa geldin.
Sen, sen ben ne zaman çağırıyorsun Yeşildere köyüne?
Her zaman kapım açık sana, gece gündüz hocam.
Ha yayın ne zaman yapacağız yayını?
Ne yayın hocam?
Köye geldin ya bana ta şeye.
Evet.
Ne zaman geleyim?
Köye hocam ne günleri gel? Perşembe, cuma günleri malzeme yapıyoruz.
Perşembe, cuma olmaz da perşembe olur.
Perşembe olur, o gün bak malın nasıl yapıldığını görürsün.
Tamam.
Ee, o gün gel.
Bu, per, bu perşembe geleyim ben.
Evet bak. Karnabahardan, kırmızıdan, her çeşitlerimizin hepsi kendi üretiliyor hocam burada.
Tamam.
Çeşitlerimize bak, millete de ona göre tanıt. Hep yerli mal hocam bunlar, kabağından, süpenden.
Ayıp ettik.
Ama pazarlar çok gevşek nedense hocam.
Sana... Niye?
Üç haftadır milletin alım gücü mü düştü? Ne oldu bilmiyorum ben ya.
Herkes şikayetçi bu pazardan.
Evet, iki, geçen hafta da öyleydi, bu hafta da öyle. Bayağı biz de fiyatlarımızı alsın diye aşağı düşürüyoruz.
Öyle Allah.
Sabahtan dediğimiz fiyat bir saat sonra geri geliyor.
Heh.
Almayınca biz de fiyatları düşürüyoruz. O şekilde devam ediyoruz bakalım. Hayırlısı.
Bekir abi, adam Selendi'den gelmiş, Gördes'ten gelmiş.
Evet. Aynen. Bunlar için daha zor. Biz Yeşildere'ye giden kısa mesafeden geliyoruz.
Aynen.
Adam da Selen'den buraya geliyor.
Gördes'ten geliyor.
Geliyor, Gördes'ten geliyor, Sahilden geliyor. Ne için hocam işte böyle bizim işler de ya.
Senin brokoli kaç lira?
Brokoli on beş lira hocam.
He.
Fiyatlarımız mesela ıspanak on beş lira, ilhane, karnabahar yirmi lira. Fiyatlarımız çok uygun.
Hep bunlar benim geldiğim yerde mi yetişiyor?
Hep kendim yetiştiriyorum.
Şey, domates olduğu yerde mi bunlar?
Hayır, bunların arazileri ayrı. Bunların olduğu yerde şey var daha önce. Arpa buğdayı vardı. Kışlık ettiğimiz yerler ayrı hocam.
Ben senin geldiğin zaman nerede bulacağım?
Nerede bulacaksın? Yeşildere'de benim mekanı biliyorum hocam. Daha önce sen benim seriye geldin, yanıma gelmedin herhalde.
Ha. Eve geldim.
Geldin mi? Tamam.
Ev oraya mı geleyim?
Ama biz her gün çalışıyoruz. Bizim boş vaktimiz yok hocam ya.
Haberleşiriz.
Haberleşiriz. Sağ olasın, gel hocam. Evet. Bak Ödemiş'te arkadaşlar da çek.
Üç kilo elli, dört kilo elli.
Ta Ödemiş'ten geliyor bunlar buraya.
Evet,
Evet.
Demirci.
Ödemiş'ten geliyor abi.
Ha.
Abi A yüz birin zararı oldu mu?
Çok zarar oldu.
Çok zarar oldu, çok.
Vallahi.
Çok zarar oldu. Esnaf ya, yarı yarıya battı. Esnaf mal satamıyor. Sergide kalıyor.
Öyle mi?
Tabii tezgahlarda kalıyor mal.
He.
Bak bu adam da Ödemiş'ten geliyor ya.
Aynen.
Patateslerimiz üç kilo elli, dört kilo elli, üç buçuk kilo elli, altı kilo yüz.
Bana ne zaman şiirler vereceksin?
Efendim abi çıkmadı daha hocam ya.
Öyle mi?
Çıkınca bir yayınlarız, tamam mı?
Tamam, yayınlarız, tamam.
Sabah güzel oldu yalnız camide.
Aa evet, çok güzel oldu.
Çok güzel oldu ha. Mükemmel oldu.
Vallahi Müftü ta Ankara'dan aramışlar. Benim fotoğrafta görmüşler.
Allah razı olsun senden.
Evet. Sayemde insanlar her şeyi öğreniyor abi.
Allah razı olsun. Çok güzel oldu.
Yücel Bey hayırlı işler.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Nasıl işler?
Şükür hocam, elhamdülillah.
Maşallah tezgah çok büyük ya Yücel.
Hocam büyük insanız. Allah'a çok şükür.
Evet.
İlk önce Allah'ımız büyük, ondan sonra biz büyüğüz.
Aynen aynen.
Her şeylerimiz var hocam. Buyursunlar gelsinler vatandaşımız.
Aynen. Kamil abi üzüm kalmadı mı?
Üzüm bitti hocam.
Maşallah var ya.
Bitti.
İyi, helal olsun.
Ee, haftaya Allah nasip ederse.
Tamam. Sağ ol Mustafa, sen nasılsın?
İyi valla, gezeceğim öyle.
<laughs> İyi gez bakalım.
Ee, gördüklerimizi bugün izin aldık.
Tamam. Aynen aynen iyi.